Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fermuarlı yastık kılıfı nasıl dikilir onu anlatacağım. Şöyle bir kumaşım var. Ve e, süslemesinde kullanacağım şu şekilde e, parçalarım var. Alt zemininde kullanacağım şöyle siyah bir kumaşım var. Bunun da ölçüsü yirmi sekize elli beş santim. Şu iki e, parçamın ölçüsü de sekiz santime elli beş santim yine. Şimdi öncelikle yastığımızı elli beş santime çizip keseceğim. Evet, yastığımı kestim. Şimdi dikiş aşamasına geçeceğim. Evet, şimdi yastığımızı tersine çevirdim. Şu siyah e, parçamızı alıyorum. Şu şekilde bir ayaktan dikeceğim şimdi. Evet, e, dikişimi yaptıktan sonra bir ütü yapacağım. Evet, şu şekilde ütümü yaptım. Düz yüzüne çevirdim. Şimdi şöyle birkaç iğne takacağım. Daha sonra tersine çeviriyorum. Fermuar takacağım şimdi. Evet, şimdi fermuarımı şu şekilde yerleştiriyorum. Alttaki kumaşı kendime doğru çekiyorum. Fermuarı biraz serbest bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde fermuarımı diktim bu tarafa. Şimdi iki patım vardı. Bu patları ütüde ütüleyeceğim. Sonra bir overlock çekeceğim. Evet, şu şekilde ütüsünü yaptım. Overlock'umu çektim. Şimdi e, yaptığım dikişin üzerine şöyle parçamı getiriyorum. Burayı iğneleyeceğim böyle. Evet, şu şekilde iğneledim. Daha sonra e, bir dikiş yapacağım. Tekrar ütüye geleceğim. Evet, şimdi dikişi yapıyorum.
Evet, şimdi ütüye tekrar geçiyorum. Evet, şimdi üstüne bir pile kıracağım. Şu şekilde. Alttaki kumaşı ölçtüğümüz zaman iki buçuk santim pay kalacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra şöyle ütüyle. Evet. Şimdi girip tekrar bir dikiş yapacağım. Daha sonra mavi kumaşı yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bunu e, dikişimi şöyle üst taraftan yapacağım. Şöyle gözüküyor zaten. Evet, şu şekilde bitirdik birinci patımızı. Şimdi ikincisini şöyle ütülüyorum. Bunu da şu şekilde yerleştiriyorum. Yaptığım dikişin üstünü kapatacak şekilde. Ve yine iki buçuk santime şöyle mezrumla. Evet, mavi patımızı da diktik. Şimdi şu şekilde. Bunu da yine iki buçuk santime şu şekilde ölçtüm. Daha sonra şu fazla kalan kısmı da alt kısmına doğru şu şekilde yatırıyorum. Şöyle üç buçuk santim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir model yaptık. Şimdi son dikişimi yapıyorum. Evet, e, modelimizi bitirdik. Şimdi e, fermuarımızı alt kısmına dikeceğiz arkadaşlar. Kumaşımızın e, bitmi, bitiş kısmı bir buçuk metre. Şöyle.
Evet arkadaşlar, fermuarımızı şu şekilde diktik. Şimdi fermuar kilidini takacağım. Böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde fermuarımı taktım. Şimdi e, enini çizeceğiz. Öncelikle şöyle iğneliyorum. Evet, şimdi yastığımı çiziyorum. Şöyle bir buçuk santim o taraftan işaretledim. elli buçuk, eni elli buçuk olacak. Şöyle. Üst üste getirdim. İşaretlediğim yerlerden alt kısmına bindirdim ve oradan da işaretledim. Evet, şimdi dikişimizi yapacağım. Evet, şimdi dikişine geçiyorum. Evet, şu şekilde dikişimizi bitirdik. Şimdi overlock'unu yapacağım. Evet, e, çizdiğimiz yerlerden diktim. Daha sonra overlock'unu çektim. Yastığımızın bo-, e, eni elli buçuk, boyu da yetmiş beş santim arkadaşlar. Şimdi e, çevireceğiz yastığımızı.
Evet arkadaşlar, yastığımızı çevirdik. Şimdi fermuarını çekiyorum. Bunu güzelce ütüleyeceğim. Ütülerken e, her zaman dikişlerini açıyoruz öncelikle. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yastığımızı bitirmiş olduk. Gerçekten çok güzel bir yastık oldu. E, lütfen e, like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. E, videolarımızın devamını izlemek için lütfen takipte kalın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.